Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Roblox oynuyoruz. Murder Mystery. Oy seçiliyor. Gidiyoruz. Lütfen video like atıp abone olmayı unutmayın. Şurada şöyle bir gizli yer var. Orayı size göstereyim derken oyun başladı. Evet, masumuz. Tatiliniz nasıl geçiyor? İyiyse like atıp abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Evet. Şuradan şöyle bir gidelim. Aha, biri öldü. Hı. Ben şundan bir şüphelendim. Arkamdaki arkadaşlar geliyor. Allah'ım, herkesi öldürüyor, bu ne? Bana mı denk geldi bu? Allah'ım geliyor. Arkadaşlar kaçın. Çok korkuyorum. Saklanmıştım, geliyor. Arkadaşlar geldi. Kaç. Öldük. Nasıl bir şey ya? Çok iyi oynuyor. Ben bundan nasıl kaçayım? Evet arkadaşlar, Şerif şu an ölmemek için hem uğraşıyor hem de öldürmeye çalışıyor. Ve Murder öldü.
Kahramanmış arkadaşlar. Şerif değilmiş. Ben size gizli yeri göstereyim arkadaşlar. Şuradan şöyle giriyorsunuz. Burada oyunun yapımcısı var. Burada istediğinizi yapabilirsiniz. Allah'ım. Bu kim ya? İsmimi nereden biliyorsun? Şuradan şöyle çıkalım. Ve masum çıktı yine ya. Bu oyunda nasıl katil oluyorsunuz? Çok zor ya. Tekrar söyleyeyim, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şu dışarıya çıkabiliyorsak bir çıkalım. Ha, çıkabiliyoruz arkadaşlar. Ama gidemiyoruz şuradan. Keşke gidebilsek. Biri geliyor. Şundan şüphelendim. Şu değil de. Şu. Bir dakika, burada biri ölmüş. Bu. Şerifmiş şu. Ah, vuramadık. Öldük yine ya. Bu ne ya? Çok iyi oynuyorlar ya. Şuradan izlemeye gidelim. Lisa Usumova. Dışarıda biri var. Ölebilir. Nasıl böyle bıçak atıyorlar ya? Ölmedi ya. Nasıl? Öldü. Murder kazanabilir arkadaşlar. Şuradan shop'a girelim. Bir şey alabiliyor muyuz? Radyolar. Bir dakika, ilk shop'tan. Tüh be. Şöyle bıçaklarımı göstereyim.
Ve katil kazandı ya. Burayı seçelim. Bakın bu kim ya? Adımı da biliyor. Bırak peşimi ya. Hadi bir katil ya. Üf. Şuradaki gizli yeri göstereyim. Belki bilmeyenler vardır şöyle. Burada maske var. Burada bıçaklar var. Ondan sonra arkadaşlar şurada şöyle bir yer var. Buradan gidiyorsunuz. Işınlanma şeyini bozmuşlar. Şurada saklanırım arkadaşlar. Yok ya, biri buraya girerse direkt ölürüz. Hiç saklanacak yer yok ya. Kendimize bakabiliyor muyuz? Nerede miyiz diye. Hata verdi. Ne yazıyor? Kasa emergency. Şundan şüphelendim. Bunlar ne ya? Minik minik. Şuraya gidelim. Aa, burada biri var. Şuraya saklanalım arkadaşlar. Şöyle size de hem göstermiş oluruz. Hangisi murder acaba? Arkadaşlar bu niye beni takip ediyor? Öldü. Ya bu nasıl bir şey ya? Burada da videoyu bitirelim. Görüşürüz ve bay bay.